Bismillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Yüce kitabımız, güzel Kur'an'ımızda hayret verici, ilahi bir dil ustalığı kullanılmıştır kardeşlerim. Bir mucize, birçok mucizeler, belki onlarcası. Bakın ki kardeşlerim, dostlarım, Hazreti Musa Aleyhisselam Saf Suresi, evet, Saf Suresi 5. ayeti kerimesinde kavmine ey kavmim derken aynı surenin Saf suresinin 6. ayeti kerimesinde ise devamında Hazreti İsa Aleyhisselam kavmine ey İsrail oğulları demiştir. Neden? Musa Aleyhisselam ey kavmim derken Hazreti İsa Aleyhisselam ey İsrail oğulları demiştir. Kardeşlerim, çünkü kavmiyet babadan oğula geçer. Lakin Hazreti İsa Aleyhisselam dünyaya babasız geldiği için ey kavmim değil de ey İsrail oğulları demiştir. Bu da Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim üzerinde Hazreti İsa Aleyhisselam'la edebi bir dille bize onun babasız yaratıldığının bir delili, bir mucizesi olarak bize en güzel şekilde anlatmıştır, anlatıyor, dile getiriyor. Elhamdülillah. Az kelam, çok mana ve selam. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.